Türker Ertürk ile Gündem.
20 Ocak 2017'de Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanı olarak yemin ederek göreve başlayan Donald Trump'a Çin'den yanıt hemen geldi. Çin, Trump'ın göreve başlaması ile eş zamanlı olarak 15.000 kilometre azami menzile sahip Dongfeng 41 kıtalar arası balistik füze bataryasını ülkenin kuzeydoğusuna, Rusya sınırına çok yakın bir noktaya konuşlandırdı. Türkçesiyle kod adı Doğu Rüzgarı 41 olan füze takriben 10 ila 15 kiloton gücü olan 10 adet nükleer başlık taşıyor ve terminal safhasında bunlar füzeden ayrılarak önceden belirlenen 10 ayrı hedefe düşürülüyor. Dongfeng 41 kıtalar arası balistik füzesinin atıldığı bataryadan itibaren yaklaşık olarak 3000 kilometre ölü mesafesi var. Yani bataryanın bu mesafe içinde olan hedeflere ve yerleşim bölgelerine atılabilmesine imkan yok. Rusya'nın çok büyük bir bölümü füzenin kör mesafesi nedeniyle hedef olamıyor. Çin'in Dongfeng 41 kıtalar arası balistik füze bataryasını ülkenin içinde daha emniyetli bölgelerde konuşlandırma imkanı varken Rusya sınırında konuşlandırmasının özel bir önemi var. Çin bu şekilde konuşlandırma yaparak ve konuşlandırmanın zamanlaması ile şu mesajları vermek istemiş. 1. Rusya ve Asya Pasifik bölgesi bu silahın hedefi içinde değildir. 2. Bu silahın bir numaralı hedefi Amerika Birleşik Devletleri'dir. 3. Amerika Birleşik Devletleri ile beraber hareket edebilecek ve bana tehdit olabilecek Kanada, İngiltere ve Avrupa Birliği'nin de bu silahın etkili menzili içinde olduğu bilinmelidir. 4. Trump, Çin'i hedef göstererek ve tehdit ederek yanlış yapmıştır ve yapmaktadır. Eğer bunu tırmandırır ve bu bir savaşa evrilirse Amerikan halkı bilmelidir ki çok gelişmiş ve yüksek teknoloji içeren nükleer başlıklı balistik füzelerimle Amerika Birleşik Devletleri'nin her yerini vurabilirim. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump seçim kampanyası sırasında Çin'in bir numaralı hedefleri olacağını çok açık bir dille ifade etti. Rusya'ya karşı ise daha ılımlı bir dil kullandı. Hatta IŞİD'le mücadele ve Suriye gibi konularda işbirliği bile yapacaklarını veya yapabileceklerini söyledi.
Ayrıca Trump seçilir seçilmez Kuzey Kore'yi sahip olduğu nükleer silahları geliştirmeye çalıştığı, balistik füze kapasitesini arttırmaya çalıştığı nedenleriyle tehdit etti ve ona destek veren Çin'i ağır bir biçimde suçladı. Görünen o ki Trump yönetimi şimdilik Çin'le olan gerginliği arttırmakta kararlı. Trump yönetimi Çin'in bugüne kadar durdurulamayan ekonomik, askeri ve siyasi yükselişinin Amerika Birleşik Devletleri'nin tek kutuplu dünya düzeninin sürdürülebilmesinin önünde en büyük engel olduğuna inanıyor ve Çin şimdi veya kısa bir sürede engellenemez ise kritik eşiğin geçileceği, uzun dönemde bunun imkansız olacağını düşünüyor. Rusya'nın ise bu mücadelede kazanılabileceği ve ortak olarak kullanılabileceğini değerlendiriyor. Çin'in ürettiği Dongfeng serisi balistik füzelerin ilki kısa menzilli Dongfeng 1, Sovyetler Birliği'ne ait R2 füzesini teknolojik olarak kopya ederek yapılmıştı. 1960'ta üretilen Dongfeng 1'in menzili 550 kilometreydi. Dongfeng 2 1966'da üretildi. Bu da Sovyetler Birliği'ne ait R5 füzesini kopya edilerek yapılmıştı. Bunun da menzili 1250 kilometreydi. Dongfeng 3 ise Çin'in ilk yerli üretim balistik füzesiydi denebilir. 1970'li yıllarda yapılan bu füzeyle Çin artık kopya çekmenin ötesine geçmişti. Dongfeng 3 için Sovyetler Birliği yapımı olan R-14'ten esinlenmişti. Ama kopya değildi. 1981'de bu silahı geliştirdiler ve adına Dongfeng 3A dediler ve 3500 kilometre menzile ulaştılar. Dongfeng serisi balistik füzeler 1950'de Sovyetler Birliği ve Çin arasında imzalanan bir yardım anlaşması kapsamında üretildi. Zaman içinde ve özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra boynuz kulağa geçti ve Çin her konuda olduğu gibi savunma teknolojileri konusunda da büyük atılımlar yaptı. Çin 2000'li yılların başlarında üstün Amerika Birleşik Devletleri deniz gücüne karşı denge sağlayabilmek amacıyla özellikle Doğu ve Güney Çin denizinde harekat icra edebilecek Amerikan uçak gemilerini vurabilmek için 1500 kilometre menzilli Dongfeng 21D su üstü hedeflerine atılan balistik füzelerini üretti ve envanterine soktu.
Çin'in kuzeydoğusuna, Rusya sınırına yeni konuşlandırılan Dongfeng 41, bugün için dünyanın en gelişmiş ve en yüksek teknolojisine sahip uzun menzilli kıtalar arası balistik füzesi. İsabet ihtimali çok yüksek ve çok sayıda nükleer başlık taşıyabilen ve çok sayıda hedefe bu başlıkları atabilen bir füze. Çin, Dongfeng 41'in ilk testini 13 Aralık 2014'te yaptı. Son ve 7. testini ise Nisan 2016'da icra etti. Bu testte Güney Çin Denizi'nde belirlenen iki hedefi tek bir füze atışıyla başarıyla imha ettiler. Çin işte bu füzeleri Trump'ın gelişiyle beraber Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik olarak konuşlandırdı.
Türker Ertürk'ün hazırlayıp sunduğu Gündem programını dinlediniz.